İşte bu karanlık kelimesinin altını doldurmak lazım. Acaba hangi karanlıktan bahsediliyor? Kimin için karanlık olduğundan bahsediliyor? Buna bir cevap vermek lazım öncelikle. Çünkü Türkiye'nin mevcut durumuna baktığımız zaman ekonomisiyle, askeriye alanda yaptığı işlerle, sosyal yapısıyla, yani güçlü olmak zorunda olan bir Türkiye olduğunu görüyoruz ve Türkiye bu konularda da gerçekten dünyada söz sahibi olabilecek bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Şimdi bölgemizde gerçekleşen tüm hadiselerde Türkiye'den bağımsız olmayacağı ve Türkiye'nin bu konularla ilgili söz sahibi olması gerektiği konumuna binaen Türkiye'de gerçekleştirilen sözler, Türkiye'de söylenen sözler neticesinde de Türkiye'nin dünyada bir konuma sahip olduğu ve bir konuma yükseltildiğini, yani Türkiye'de söz sahibi olabilecek bir konuma yükseltildiğini görüyoruz. Acaba Cumhuriyet Halk Partisi burada karanlık derken neyi kastediyordu? Yani kendi gizli iktidarlarını, yani Türkiye'yi yönettikleri gizli bir iktidar vardı daha önce Türkiye'de. Çünkü dışta her ne varsa, yönetimde kim varsa, kim olursa olsun hiçbir önemi yoktu. Çünkü arka perdede kendileri Türkiye'yi yönetebiliyorlardı ve Türkiye'yi şekillendiriyorlardı. Ancak Türkiye öyle bir konuma geldi ki muhalefet, işte Cumhuriyet Halk Partisi diyebiliriz, vesayetçiler diyebiliriz, kim dersek diyelim, yani karanlık güçler diyebiliriz, kim olursa olsun bunun ismi, artık Türkiye'yi yönetebilecek bir konumda değiller. Ve Türkiye yönetiminde olan hükümet sadece halktan destek alıyor, halkın menfaatleri doğrultusunda hareket ediyor, halka faydalı olmayan hiçbir işin elini atmıyor ve dünyada gerçekleşen olaylarda, yani bölgemizin etrafında gerçekleşen hadiselerde kesinlikle söz sahibi olduğunu dile getiriyor. Bununla ilgili çözümler üretiyor ve bu çözümler neticesinde de bir aydınlık yüzle karşı karşıya kalıyor. Niye? Çünkü daha önce her sorun ve sıkıntıda, her krizde dış güçlerden, dışa bağımlı bir şekilde onlardan bir destek talep ediyorlardı. Ancak şu an Türkiye her krizin üstesinden kendisi gelebiliyor ve bu krizlerin üstesinden gelme neticesinde de güçleniyor ve daha çok fazla söz sahibi oluyor. Bunu nerede görüyoruz en fazla? İşte Libya meselesinde Türkiye'nin yaptığı girişimler bunu ortaya koyuyor. Ondan sonra Mavi Vatan meselesinde Türkiye'nin oradaki konumu ve gerçekleştirdiği projeler. Ondan sonra Karabağ meselesindeki dik duruşu. Ondan sonra bu şu an en çok konuşulan Ukrayna meselesinde kendisinin tarafsız olmasıyla beraber çözüm odaklı hareket etti ve çözümün de sadece Türkiye'den geçtiğinin bütün dünya tarafından kabul edilmesinin Ne tartışmak lazım.
Evet.
Peki Türkiye'nin konumu, Türkiye'nin buradaki yapısı, hükümet tarafından Türkiye bu kadar yüksek bir mertebeye çıkartılmışken neden karanlık diye bir tabir kullanılmaktadır? Çünkü kendileri Türkiye'yi karanlığa gömmek istiyorlar ki istedikleri gibi Türkiye'yi yönetebilsinler, istedikleri gibi Türkiye'de at koşturabilsinler. Ama artık böyle bir şeyle karşı karşıya değiliz.
Peki
Çünkü CHP bugüne kadar yaptığı bütün işlerde hep dış güçlerden bir destek alma yoluna gitmiştir. Bunu kendi parti üyelerine bakmak lazım. Kendi parti üyelerindeki elemanların gerçekleştirdiği röportajlara bakmak lazım. Hatta CHP'li Hatay Büyükşehir Belediyesi Başkanı Lütfi Savaş bir konuşmasında şöyle diyordu. Cumhurbaşkanı adayını sadece başarı, sadece background, sadece birikimle olmuyor. Yani siz Cumhurbaşkanı'nı böyle bir şekilde seçmeniz gerekiyor normal şartlar altında ama Türkiye'de böyle olmaması lazım diyor. Diyor ki ulusal ve uluslararası karar vericiler diyor bunu işaret edecek, kim olduğunu söyleyecek. Onlar seçtikten sonra biz de desteğimizi vereceğiz. Yani onlar bize bir isim verecekler, bu isim üzerinden gideceğiz diyor.
Evet.
Yani şimdiki konuşulan yani bütün isimlerde bunu görüyoruz. Neden bunu görüyoruz? Çünkü konuşulan isimlerin arkasında muhakkak bir büyükelçiyle bir dış devletlerle bağlantısının çıktığı ve bu görüşmelerin de medyaya yansıdığını görüyoruz yani.
Peki.
Bunlar sadece belli kurum ve kuruluşlar ve odakların öne sürdüğü isimlerdir ve böyle olduğunda çok açık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Her
Peki.